Evet arkadaşlar, yeni bir çalışmamızla karşınızdayız. Maserati RD5 şasisini kullanarak yeni bir elektrikli bisiklet yaptık. Nasıl yaptık bunu yakından göstereyim. Şimdi arkaya 1000 wattlık 48 voltluk elektrikli motorumuzu koyduk. Ön tarafa 500 watt 48 volt motorumuzu koyduk. Çift beynimizi bataryanın içerisine koyduk. Arkaya buraya kasalı şekilde 48 volt 23.4 amperlik özel 2 pilde iki motoru da çekecek şekilde özel pil yaptırdık. 55 km hız yapıyor. Tork olarak inanılmaz bir torku var. Yani şu şeyi buradan açıyoruz. Yanda bataryanın kontağı var. Açtığım zaman bu kutunun bir güzel özelliği, arkada direkt kendi ışıkları da yanıyor. İkinci güvenlik olarak da burada kendi kontağını da koyduk. Hem kontak hem bataryada kontak var. Buradan kontağı da açıyoruz. Şuradan tekrardan ekranı da açıyoruz. Şöyle içeriye doğru geçeyim. Şöyle güneş çıkınca renkli ekran olduğu için gözükmüyor.
Evet.
Ekran burada. Buradan kademeleri de istediğimiz gibi ayarlıyoruz. Şurada voltajımızı görebiliyoruz. Şuraya da 1 ve 2 olarak da tek motor ve çift motor kullanımını koyduk. Şuradan bir parmak gaz kolu koyduk. Hani bastığımız zaman gidiyor. Şasiden dolayı havalı süspansiyonu var ortasında. Gayet keyifli bir sürüşü var. Güç olarak da inanılmaz bir gücü var. Şimdi gidelim bir de test sürüşü yapalım. Evet, şimdi de test sürüşüne geçelim. Bayağı güçlü oldu. İnanılmaz keyifli bir sürüş oldu. Herkesi buraya bekliyoruz.